Merhaba arkadaşlar. Ee, Hollanda'dayız. Ee, Amsterdam'dayız. Ee, Burada bir tane ev yaptık. Tek katlı. Genelde burada evler zaten tek katlı. Ee, Dubleks oluyor genelde. Burası da slaapkamer. Yani burası da yatak odası diyelim Türkçesi. Ee, burası yatak başı, yatağın sağı solu. Stop kontaklarımız var, prizlerimiz var ve duvar lambası var, vant lambamız var. Ee, bunları buradan açıp kapatıyoruz ve bu odanın lambasının vavyanı var burada. İki taraf içinde. Ee, yukarıda da yine santral dozumuz var. Buraya santral dozumuzu topladık. Duvarlarda e, stop kontaklarımız var. E, onları hepsini santral dozumuza topladık ve oradan yukarıda teknik rampi var. Hepsini oraya çıkarttık. Oradan da meter kasta indirdik. Burası da banyomuz. Ee, banyonun ayna bölümü, lavabo bölümü burası. Tuvaletimiz var burada böyle. Burası da koridorumuz. Koridorumuzdan gidiyoruz. Arka tarafta bir tane daha küçük salonumuz var. Buraya da üç tane santral doz koyduk. Ortadaki melder, yangın melder'ı. Kenardakiler normal spotlara dağıttığımız santral dozumuz. Yine buralarda stop kontaklarımız var. Yine ebeveyn banyomuz da var bir tane küçük. Aslında burası yatak odası değil ama buraya bir tane banyo istemişler. Böyle. Sistemimiz böyle bu şekilde. Bu köşeden dışarıya kamera kabloları çıkacak. Burada bir tane kapımız var. Yine burada alarm kablosu çektik buraya. Bunlar da dışarıya çıkacak. Sonra meter kastımıza gidiyoruz. Yani grup kastımıza gidiyoruz. Tüm kablolarımızı zaten buraya çektik grup kastımıza. Yani böyle. Burası da woonkamer. Yani salon burası da. Burada da yine bir tane santral dozumuz var. Sonra burası da kapının girişi. Yine burada da buitenlamp var. Dış lambaların açıp kapatması ve salonun vavyanı var yine. Burada da köykümüz var. Mutfak var. Mutfağın göbeğinde bir adamız var. Oranın kabloları da buraya çekildi. Ee, burada da var yine bir tane santral dozumuz. Mutfak tarafı burası. Açık mutfak salonla birlikte. Burada da interkom var. Görüntülü kapı sistemi var. Ee, buralarda da yine stop kontak yani prizlerimiz var. Şimdi buradan çocuk odası var burada bir tane. Yine burada da santral dozumuz var. Duvar lambası var ve stop kontaklarımız var. Yine burada böyle. Burada da var yine. Şimdi buradan üst katımız var bir de buranın. Üst katını yaptık. Ee, Kablolarımızı genelde buraya toparladık. Buraya hold yerleştirdik. Bu koltuğun üzerine dozlarımızı koyduk. Böyle bu şekilde. Buraya da bir tane sensörlü lambamızı koyduk. Burası teknik ramp oldu. Buradan da yine alt kattaki meter kast grubumuza gidiyor kablolarımız buradan da. Buraya da patch kastımız gelecek. Kameralı kablolarımızı buraya çektik. Bu kadar.